Bütün kadınlar gururumuz. Kadınlar Günü bugün tabii ki ana gündem maddemiz. Burcu Kuru Aslan da canlı yayında karşımızda ve çok sayıda kadın konuğu var. Emekçi kadınlar. O yüzden de sözü hemen ona bırakalım. Burcu günaydın.
Günaydın Nihan, biz de bugün ilham veren kadınlarla birlikteyiz. Neler yapmıyorlar ki, işte bakın benim yüzümdeki maske, arkamda gördüğünüz her şey onların el emeği, göz nuru. E, boyalarla porselenleri, porselenleri boyuyorlar, örtüler yapıyorlar. Biraz da sözleri onlara bırakmak istiyorum. Aslında kadın isterse her şeyi yapar lafının da bir karşılığı. Efendim neler yapıyorsunuz? Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler. Çok şık da tasarlamışsınız.
Evet. E, resim yapmayı seviyorum. Bu alanda eğitim almaktan çok mutluyum. İnsanların e, özel siparişlerini e, katkıda bulunuyoruz. Mutluyum, huzurluyum. İnsanların ruhundaki, e, hayallerindeki e, yaşantılığını fincanlara sunmaktan, çizim yapmaktan mutluyum.
Aynı zamanda aile bütçesine de katkı sağlıyorsunuz.
Aile bütçesine katkıda bulunuyorum. Mutluyum.
Efendim sizler de çok şık bakın tasarımları. Neler yapıyorsunuz, neler söylemek istersiniz bugün hepimizin günü?
Merhabalar, ismim Melike Kavukçu. Ben de porselen boyama, şu anda kalyon çalışması yapıyorum. Çeşitli panolarla çalışmalar yapıyoruz evlerimizin duvarlarını süslemesi için. Ee, hem satışlarını yapıyoruz, hat couture çalışmalar bunların hepsi. Ee, bizler bunları üzerimizde biliyorsunuz kadınlar olarak çok fazla yük yükleniyor toplumsal açıdan, evimizde, iş hayatında. Bizim için bir kaçış noktası bu tip hobiler. Ee, e, böyle imkanların bize sunulması da çok güzel, gerçekten mutluluk verici.
Çok teşekkür ederim efendim. Tabii ki işte bu kadınlara belediyeler imkanları sunuyor. Hem de ücretsiz bir şekilde onların hobilerini hem gelire dönüştürüyor hem de biraz da böyle kafa dağıtmaları için. Biz de şu anda Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin kadınlara sunduğu bu imkan değerlendiriyoruz. Efendim neler yapıyorsunuz? Bakın yani yapması bile e, ne kadar emek istiyor, görüntüsü çok güzel.
İlk önce hoş geldiniz. Biz bu e, kasnakta tığ ile boncuk işi. Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne açmış, kadınlara açmış olduğu kursların neticesinde bu işleri ortaya çıkartıyoruz.
Neler oluyor? Bunlar çok güzel örtülere dönmüş.
Ev tekstili, e, yatak odası, oturma odası takımları, artı bölgemiz göçmen vatandaşların oturduğu bir bölge olduğu için bu da göçmen kıyafetlerine uygulanan e, şalvar gömleği yakası.
Bir yaka herhalde değil mi?
E,
Efendim, çok teşekkür ederim. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne kadar şık görünüyor.
Ben de runner yapıyorum. Yine aynı yine ev tekstili ve çeyizlik ürünleri olarak.
yapıyorum.
Ne kadar zamandır yapıyorsunuz? Hobi olarak mı? Böyle aile bütçesine katkı sağlamak açısından mı?
Ee, bir senedir yapıyorum. Ee, yeni başladım sayılır pandemide ve satış yapıyorum. Ee, çocuklarımızın çeyizleri için yapıyoruz. E, aile bütçesine de katkıda bulunuyoruz.
Ne söylemek istersiniz bugün, bir yandan da güzel bir gündeyiz.
Ee, öncelikle biz bir anneyiz, e, kadınız ve e, kadın her şey, kadın dünyanın e, ayakları üzerinde duran e, bir varlık. Kadınlarımızı üzmememiz gerekiyor. Kadın demek her şey demek, hayat demek. E,
Bu şekilde de her türlü hem destek sağlıyorlar kendilerine hem ailelerine. Ee, birçok örnek var etrafımızda. Bakın böyle aynalar yapmışlar. Hatta kameraman arkadaşım hemen böyle sol tarafı gösterirsen Muhammed Ersöz, eski değerlendirmişler eskileri. Bu bir e, koltuk takımıymış, çok eski. Bakın verdikleri emekle nasıl bambaşka bir e, form kazandırmışlar. Ne kadar şık bir hale dönüştürmüşler. Hepsi onların el emeği, göz nuru. Hemen böyle de geleyim, yıllar sonra işte E, resim tutkularını, çocuklukta yapamadıklarını aslında yıllar sonra hayata geçirmişler. İşte bu kurslar sayesinde. Efendim kolay gelsin. Çok şık bir tablo yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz?
Ee, ya çocukluk dönemimden beri hep zaten hevesim vardı. Hani çizim olarak böyle bir şeyler yapıyordum. Ee, sonra belediyemizin açmış olduğu kursları keş- keşfettim, öğrendim. Ee, burada da büyük bir cesaret verdiler. Yani amatörlüğümü iyice attı. Ve çok güzel şeyler çıkmaya başladı. Ben bütün kadınlarımızı tavsiye ederim. Ayrıca Kadınlar Günümüz de kutlu olsun. Yani böyle kurslardan yararlanmalarını çok isterim. Ee, hepsi
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkürler. Elinize sağlık. Sizler neler yapıyorsunuz?
Resim yapıyorum ben de hobi amaçlı. Belediyemizin açtığı kurslardan çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz bugün de hepimizin de günü?
Kadınlar gelsin kendini keşfetsin.
Siz kaç yaşından sonra başladınız bunu yapmaya?
Ben şu anda elli yaşındayım. üç senedir uğraşıyorum resimle. Ee, çok memnunum. Kendimi keşfediyorum. Neyi sevip sevmediğimi öğrenmeye çalışıyorum.
Değil mi? Hiçbir şey için geç değil aslında. Ee, evet, kadınlardan da dinledik bir yandan bugünü e, Nihan, hem onların el emeklerini gördük. İşte bir kadın mutlu olursa her zaman söyleniyor, bir aile, onun dokunduğu her şey, bir toplum mutlu olur. Ve e, diyelim ki hep kadınları böyle analım. Şiddetle, cinayetle değil de işte bu yaptıklarıyla, güzel örneklerle diyelim.